Kadınlarımızın el emeklerini, geçmişte neler yapmışlar, bunların hikayeleri neler, kısaca size dolaştırırken bahsedeceğim. Kastamonu Sanat İşleyen Eller ve Yöresel Lezzetler Kadın Kooperatifi olarak altı yıla yakındır bulunduğumuz Atabey Konağı'nda gelenekselimizi yaşatmaya, yeni inovasyonlar katarak günümüze aktarmaya çalışıyoruz. Turizm haftasında da hanımlarla birlikte düşündük ki gelenekselde, geçmişte yüz yıl önce, iki yüz yıl önce kadınlarımızın el emeğini, göz nurunu döktüğü ürünlerle bunları yeni inovasyonlar ekleyerek günümüze taşıyarak bir sergi yaparsak hem turizm haftasında Kastamonu'yu bir daha öne çıkartma fırsatımız olur, hem de kadın kooperatifimizin, kadınlarımızın çalışmalarını sunmuş olacağımızı düşünerek e, Anadolu'da Gelenekten Geleceğe Kadın Eli isimli bir sergi hazırladık. E, sergimize katılımcılarımız, e, valiliğimiz başta olmak üzere kurum ve kuruluşlarımızın kıymetli müdürleri, S T K'larımızın liderleri, e, konuklarımız, misafirlerimiz birçok katılım sağladılar. Bu da bizi çok mutlu etti. E, bu sergi Kültür Müdürlüğümüz ile birlikte e, paydaş olarak yaptığımız bir sergiydi. Amacımız gelenekseli yeni nesilimize farklı bir şekilde tanıtarak öldürmemek ve geçmiş dönemlerde kadınlarımızın hissiyatlarıyla el emeğine döktükleri bütün sanatları, bütün motifleri günümüze aktararak uzun yıllar yaşatabilmek amaçlıdır. Emeği geçen, bizlere destek veren, başta kadın kooperatifimizin kıymetli hanımları olmak üzere tüm kurum ve kuruluşlarımıza, Kültür Müdürlüğümüze, bizlere her daim destek olan herkese gönülden teşekkürlerimizi iletiyor. Ve özellikle turizm açısından basın bizim çok önemli bizler için, Kastamonu için sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Kastamonu'da turizmle alakalı iş yapan bütün paydaşlarımızın turizm haftasını kutluyor. Kastamonu'yu ileriki dönemlerde daha güzel yerlerde, en güzel yerlerde görmeyi temenni ediyorum. Teşekkürler. Sergimizde unutulmaya yüz tutmuş geleneksel el sanatlarımız yoğunlukla. Bunun başında yine coğrafi işareti alınan taş baskı e, ve tırnak bağı. Bunun yarı sıra sepetçilik, e, daha önceki yıllarda Kastamonu'da daha da e, üstün vaziyetteydi. Ama şu anda yapan birkaç kişi mevcut. Bunun yanında tezgah dokuması ve bu dokumaları günümüze yeni inovasyon ekleyerek taşımamız. E, yine geçmişle geleceği birleştirerek geleneksel ürünlerimiz var sergimizde tanıttığımız.
E, merhabalar, ben Ergül Küçük Sipahioğlu. Devrekan'da iki bin on dokuzda Halk Eğitim Merkezi'nin düzenlediği e, dokuma kursuna katılarak kendimi geliştirdikten sonra tezgah almaya karar verdim. Şu anda dokumamı kendi atölyemde yapmaktayım. Bu çantalarımızın dokumasını, orada bulunan çantalarımızın dokumalarını üretmekteyim.
Sergileniyor, evet. Ya çok mutluyum. Yani bu başardığım için, e, buralara kadar getirebildiğim için bu unutulmaya yüz tutmuş dokumamızı çok mutluyum. Bu arada benim e, dokumalarımı daha çok ileriye tanıtmak amaçlı Kastamonu Sanat'a, Serpil Hanım'a çok teşekkür ederim. Bana bu e, imkanı sunduğu için çok teşekkür ederim.
İyi günler. Ben Sema Dizdaroğlu. kırk yıldır Halk Eğitim Merkezi'nde öğretmenlik yapmaktayım. Ee, kadının önemi, kadının e, ekonomiye katkısı ve kadının aileye katkısı çok büyük. Kadınlarımızı eğiterek burada yapılan el işleriyle de kendilerini ispatlıyorlar. Evlerine bir tane ekmek getirmeleri bile öğrendikleri meslekte bizlere gurur duyur- duymamızı sağlıyor. Şimdiye kadar e, Kastamonu'da birçok usta öğreticinin yetişmesine vesile oldum. Ve şu anda onlar da bütün öğrencilerine öğrettikleri işlerle, kazançlarıyla e, bunları gördükçe ben çok mutlu oluyorum. Buradaki eserler de kadın kooperatifinin ve kadının emeğidir. Emeğe verilen saygı sonsuzdur. Bizler de bunlara katkıda bulunduğumuz için çok mutlu oluyorum. Hem Türk ekonomisine, e, Türkiye ekonomisine, giderek zayıflayan e, ekonomimizde kadınlarımızın ailesine katkısına ve kendine olan güveninin artmasını sağladığımız için e, böyle bir e, arkadaşlarımızın, Serpil Başkanımızın kurmuş olduğu kooperatife manevi olarak destek vermekteyim. Bundan da gurur duyuyorum ve hepsine başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Şengül Elbastı Güler, e, Kastamonluyum. Kastamonu'da örmeye yüz tutmuş olan bir meslek, e, sepet mesleğini icra etmekteyim. iki bin on altıda girdim. E, KOSGEB destekli olarak yola çıktım. E, elemanlarım var şu anda. Onlarla beraber imalatını yapmaktayız. Ağacını kendimiz yetiştiriyoruz. Her şey tamamıyla bize ait. E, iki bin on altıdan beri yapmaktayız. Türkiye'nin çeki-, e, çeşitli illerine gönderiyorum. Yurt dışına da çalıştık. E, Kastamonu'da da helvacılarımız, sepe-, e, pastırmacılarımıza vermekteyiz. Her model isteğe göre yapıyoruz.
Böyle hani e, hayata tutunmayı öğretiyor hanımlara. Filografiyle kağıtı sanatını buluşturarak yapılan bir tablo. Canlı var kendisi.